Isparta'daki Gözet Seyir Tepesi Beyşehir Doğa Yürüyüşü ekibini ağırladı. Manzaraya hayran kalan ekip bölgeyi yeni rotasına ekledi.
Isparta'nın eşsiz doğasıyla ünlü Gedikli Köyü, Beyşehir Doğa Yürüyüşü ekibini Gözet Seyir Tepesi'nde ağırladı.
Şarkıkaraağaç ilçesi Gedikli köyündeyiz ve yürüyüş ekibi buraya kadar yürüdü.
Biraz zorluydu ama çok çok keyifliydi. Gerçekten ciğerlerimiz açıldı.
Sedir ormanlarının içinden geçen rota, Beyşehir Gölü ve Mada Adası manzarasıyla görenleri kendine hayran bıraktı.
Parkurlara düzenli geldiğim için, sporu hayatımdan eksik etmediğim için her zaman dinamik, enerjik kalıyorum.
Yürüyüş geçen günlerde vefat eden Beyşehir Doğa Yürüyüşü üyesi Mustafa Uludağ anısına düzenlendi. Uludağ'ın Gedikli köyündeki arkadaşları misafirleri ağırlamayı ihmal etmedi. Gözleme ve çay ikramı yapıldı.
Ekiple birlikte gidelim dedik. Hem onu analım hem de bir geleneksel hale getirmek amacıyla buraya yürüdük. Yaklaşık 55 kişiyiz. 1 kilometrelik son çıkış biraz zor olsa da çok keyifli bir parkur. Şu manzarayı görünce zaten herkes dinlendi.
Ekip daha önce keşfetmedikleri bu yeni güzergahı rotalarına ekledi.
Bundan sonra sürekli ya geleneksel ya da yıl içinde birkaç kez buraya gelmeyi düşünüyoruz artık.
Her zaman böyle düzlüklerden gidiyordum, hopluyordum, zıplıyordum. Burada birazcık daha zor oldu. Tanımadığım kişilerle de sosyalleşince tabii tadı da bir ayrı oluyor.